Şu anda bilinmeyen bir telefon arıyor. Bilinmeyen bir orospu çocuğu arıyor. Kesin annendir. Dur. Açacağım dur. Efendim. Efendim aşkım. Merhaba aşkım. Ne yapıyorsun bir tanem?
Annesiyle görüşüyor.
Uzanıyorum ben de.
Ahmet'in annesi.
Ha, evladın evde mi? Neden? Evladın evde olsun ki bir çatır çatır.
Benim evladım Ozan, şş, ne oldu?
Sikim ya.
Fazla yarrak yiyince sen kendinden mi geçtin ya? He? Beynin kullanılmaz hale mi geldi?
Sen ne yapıyorsun?
Senin ben ananın götünü sikeyim götünü. <laughs> Orospu çocuğu.
Ya piçin biri var biliyor musun aşkım? Böyle hani çok salak salak konuşup duruyor.
Bak hele Ozan, senin ananın amını siker.
Bir şey yapmaya çalışıyor aklınca.
Ozan, he?
Onun anasını sikiyordum sen aradın üzerine.
Bu çocuğu. Sen şimdi bu kadar yarrak yedikten sonra senin nevrin döndü. Bir beynin bir şaştı falan oldu.
Bana kaymaya çalışıyor orospu çocuk. Kaymıyor, kaymaya çalışıyor.
Benim hoparlörü de susturmuşumdur.
Şu anda onunla birlikteyim.
Benim sesim sana gelmiyor.
Sahi senin sen kimdin ya?
Ya korkak orospu çocuğu. Sesim sana geliyorsa söyle, senin ananı sikeyim he.
Sesin harbiden anlamadım. Kimsin sen?
Sen şimdi hoparlörü susturmuşsundur. Amına kodumun çocuğu.
Gülme. Kimsin sen?
Ha, sikik orospu çocuğu.
Ağzıma sıçma, ağzıma işe benim.
Şş, bak bak. Şş.
Ay, ay, kimsin bakayım söyle.
Amına siker blowjob yaparım. He? Karının ağzını spermimle doldururum.
Kimsin?
Ananı menopoza sokmam, <laughs> anana sokarım. Bu yüzden baban sikimi yalar.
Sesin çok tatlı geliyor. Kimsin bakayım?
Böyle bir teşekkür ritüeli olan sikik bir aile işte.
Evet. Şu anda bir tanesinin anasını sikiyorum tamam mı?
He, orospu çocuğu. Genel eve gitse genel evdeki karılar namuslu kalır.
Zaten tahrik olmuştum. Senin sesin de bastırdı.
He? Ulan ciğerlerine sıçtığımın evladı.
Yemin ediyorum şu anda harbi da tahrik oldum. Kimsin bakayım?
Ama buldozerin topunu sokayım ha. Ulan moruk. Sonuç olarak senin anneni, neneni, dedeni, sülalendeki herkesi siktim.
Ee, ne yapıyorsun? Ee, daha daha iyi yap.
Sen halen
Ah! <laughs>
hiç, moruk senin hiç mi zoruna gitmiyor ya? Sen nasıl bir orospu çocuğu?
Seni yerim bak var ya seni yerim.
He? Sen hiç mi zoruna gidi- gitmiyor? Nasıl bir orospu çocuğusun sen ya?
Henüz tanımadım seni.
He?
<laughs> Henüz tanımadım seni.
Ulan sen dünyaya getirdiği için daşşaklarımı yalayarak bana şükranlarını sunan babanın çocuğu değil misin?
Beni özelden kim arayabilir?
Şş, ulan babam bu işi
Şimdi beni özelden arayan insanlar çok ki ifade edemiyorum canım ya.
sıçarak sırrımı paylaştım. He? Doğmamış çocuğunun suratı.
Beni özelden arayanların amına koyayım sen hariç. Kimmiş özelden arayanlar?
Bak anlatacağım Ozan. Ve senin Anneni sike sike mezardan çıkartıp ananın götünü keserim.
<clears throat> Sen ne yap ne yapıyorsun? Kimsin? Söyle bakayım.
Senin gibi orospu çocukları baş boş lakırdılarıyla sözlü bokunu
E şimdi sen beni ilk defa arıyorsun. Ben bu sesi ilk defa duyuyorum. Ya benim kafam güzel, ya insanlar çok güzel.
ben senin gibi piç anasının amına sülalesine sike sike or- orgazm yaşatacağım Ozan. Ha? Daha sonra da onların kuyruklarını götlerine sıkıştırıp gittiklerini izleyeceğim.
Ne demiştin? İlk aradığımda siktir git mi demiştin?
Ortalarından sağ ve sola açı yapmış.
E şu anda sen beni aradın. Ben de sana siktir git diyeyim o zaman, eşit olsun.
Annesini böyle tavana asayım, şut saatiyle bas.
Ben mi demiştim? Pardon, çok pardon. Bir daha diyeyim o zaman.
Anneni çatır çutur kız arkadaşınla beraber götüreyim.
O zaman e, tahmin edeyim mi?
Ne? Bu çocuğu seni, he? Ağzını sikerim.
O zaman şey diyeyim. E, Mina diyeyim.
Götünün amcık başlı antropoz, antilop taşağı.
E,
He? Seni seni taburenin üzerine çıkartıp berber çırağıyla beraber halay çekerken hepinizin tek tek amına üzere <laughs> moruk çıkan konvoya ta dört tekerini kim desen de ananı bir sikerim, baban ayakta alkışlar.
deme sen bana öyle deme. Yerim ağzını şeyini meyini. Dur bir dakika, dur bir. <clears throat> Var mı sesim?
He? Moruk bak yarra oturmak zorundasın.
Şimdi baştan söyle bakayım kimsin?
Çünkü beyninin sol lobu akşam simidi gibi çıtır çıtır götürmüşler.
Şimdi ben tahmin yürütemiyorum.
He, o
Ben gerizekalı olduğum için. Ben tahmin yürütemiyorum canım ya.
Cem Uzan'ın seçim kampanyasında sikerim. He, senin amına kodumun konvoy beyinli sol bölgesinde tabutta sikerim.
Evet, çok çok gerizekalı bir insanım ben. Aslında özünde çok iyi bir insanım. Bu e, sanaldaki orospu çocuklara beni bozuyor.
Çocuğu seni. Ozan, şş, Ozan, Grup yedi Min Türk gibi sikerim.
Sen Ahmet'in anası mısın?
Hatırladın mı onları? Bak küçükken Grup yedi Min Türk vardı.
Ahmet'in anasıysan yani sana çok çok güzel sürprizlerim var.
O sikerim onlar gibi. Ananı götürür Tom ve Jerry'e kovalattırırım Ozan. Ben
He, Ahmet diye bir orospu çocuğu var biliyor musun? Şu anda Google'da küfür arayıp e, bana sövüyor.
yok sen senin ananı Boğaz Köprüsü'nde cişler cüre sikeyim la.
Ben de onu siklemiyorum tabii, şu anda seninle konuşuyorum.
He? Senin ananı polislere sik siktireyim.
Sen harbi kimsin ya?
Polis kordonunu alayım da ananın götüne sokayım. Ananın ağzından çıksın.
Anlamadım.
Amına koduğumun çocuğu seni. He?
Hem de çok iyi bilmek istiyorum. Kimsin?
Var ya ananı alayım, götüreyim, ormana götüreyim, kazı alayım, ananın götüne sokayım.
Kim?
Vampirler gibi kazıkla senin ananı.
Şahide mi?
Ha?
Aa, Şahida senin ağzını yiyeyim ben.
Senin anneni götünü.
Başta niye söylemiyorsun? Amına kodum. Başta niye söylemiyorsun?
Bak bak, tabutun dokuzuncu tahtasının çivisini sikeyim la.
Sen beni mi oynatıyorsun lan? Sikik.
Orospu çocuğu seni.
Özel numaradan arayıp beni mi şey yapıyorsun?
Senin anneni sikeyim, bu ne kadar orospu çocuğu.
Beni şey yapma, sikerim seni bak.
Senin ben <laughs> anneni sikeyim, sen nasıl bir orospu çocuğusun ya?
Aa, ya zaten sikim kalkmıştı biliyor musun?
Ulan
Araman çok iyi oldu ya. Of, yerim ben seni.
ben senin bu orospuyla konuşmanı mı dinleyeceğim ha? Amanı siktiğiminin çocuğu.
He, zaten birini sikiyorum. Kapat da sonra ararım ben seni.
Tamam öptüm hadi. Bay bay hayatım.
Konuşmaya. <laughs> Aman kodumun topu. Böyle
Bak şu anda annenle konuştum orospu çocuğu, duydun değil mi? Ses
bak bak o arayan kızın da amına koyayım Ozan. <laughs> Getir o-
Annenle konuştum az önce, duydun mu orospu çocuğu?
Ozan getir o kızı beraber sikek hadi la. Bak benim
Oğlum sen elini sikemezsin la. Kaldı bak ne hatunlar arayacağım şimdi, iyi dinle orospu çocuğu.
o kızı o kızı
Bak sen sen sikmek için uğraşıyorsun, ben her türlü sikiyorum, iyi dinle anasını siktiğim. Bak çalıyor.
torunu senin babaanneni sikerim orospu çocuğu. Bak Ozan bak. Seni tarlaya götürür. Götündeki kılları yabani ot diye yaktırır. Temiz götüne de ilk ben sokarım.
Bak on tane kız arayacağım. Alo.
Ya senin kızlarını sikeyim Ozan.
Aşkım ne yapıyorsun?
Ya madem <laughs> ulan sen nasıl bir orospu çocuğusun? Korkumdan kapa.
Seni düşünüyorum aşkım ya, ne yapayım, yatıyordum ben de.
Moruk sen ne kadar bir orospu çocuğusun ya. Senin ben
Yatıyordum ben de seni düşünüyordum.
ben senin annenin amına koyayım. Şimdi
Ya Ahmet diye bir orospu çocuğu var, tanır mısın bilmiyorum da. Kaşınıyor orospu çocuğu ya.
sen nasıl bir orospu çocuğusun?
Tanıyor musun Ahmet İnan, şöyle kayıp diye geziyor orospu çocuğu. Vatan haini piçi, tanıyor musun? Tanımazsın zaten, o orospu çocuğu tanıyan yok. Sen ne yapıyorsun aşkım, iyi misin?
Ozan. Şş, bak hele. <laughs> O aşkına söyle.
Da- daim ol hayatım benim.
Sesi bana geliyor. Sesi çok
Ya sen aramıyorsun, ben arayayım dedim. Ancak mesaj atıyorsun.
aşkına söyle sesi çok seksiymiş. Bir kere bana verebilir mi?
Anlamadım aşkım.
Git gelsin bir kere bana versin. Ne oldu lan? Hı? <laughs> Bana mı odaklandın?
Siktir lan oradan amcık, ne zaman aradın da uyuyordum ben.
Senin ananın götüne tavuk bulyonu sokup da horozlara siktireyim.
La siktir git, yalan söyleme bana bak. Harbi söverim sana şimdi.
Anan seni.
Hiçbir zaman aramadın ancak mesaj attın bana.
Senin senin o konuştuğun sesi, o konuştuğun sesi
Teklif ettiğini de saymıyorum içinde. Bak teklif ettin, kabul etmedim diye aramıyorsun, onu biliyorum.
sike sike öldüreyim.
Hadi teklifini kabul ediyorum. Teklifin hala geçerli mi aşkım?
Sen nasıl bir orospu çocuğu
<laughs> Teklifin hala geçerli mi bir tanem?
pezevenksin ya sen? He?
Hayır mı?
Mavi prezervatifle sikerim.
Tamam o zaman telefonu sen kapat, ben yüzünü kapatmak istemiyorum hadi.
Ozan, senin anneni
Teklifin hala geçerli mi değil mi onu söyle bana.
orospu çocukluğu yapıyorsun sen ne diye geliyorsun konuşmaya?
Ozan deyin ağzını yerim bak senin.
Ha kapatmışsın ha böyle yapmışsın.
Funda.
Senin beynini akıtayım ben.
Aşkım ne yapıyorsun?
Siz pezevenk seni.
Ben de çok kibarım. Esasında öküzüm ama kibarım biraz.
Ananın götünü yiyeyim götünü. He?
Aşkım şu an şarjım bitiyor.
Senin
Kapat, arayacağım seni.
şey yan orospu çocuğu.
Aha.
<laughs> Dört ki kutsal kitabı yırtmış maymun götüne dönmüş sıfatını s-
Ölüyor muydun? Sana bir sikim olmaz amına koyayım ben varken hayatımda.
Bak oldum. Senin ne?
Aşkım kapat da arayacağım birazdan seni, tamam mı?
Ananın gözyaşını sikeyim senin.
Hadi öptüm her yerinden, bay bay.
Allahsız maho seni. <laughs> Sikik orospu.
Ahmet bak şimdi sıra annende, orospu çocuğu dinle.
Anına kırmızı rengi veren hemoglobini sikeyim lan senin.
Kanka annesini aldatma ama.
Bak anneni arayacağım şimdi, dinle orospu çocuğu.
Bak madem sen böyle orospu çocukluğu yapıyorsun kapat lan bunu. Madem ağzın laf yapmıyorsun
Dinle orospu çocuğu, otuz bir çek dinle de anasını siktiğim, ne kapatıyorsun?
çocuğu. Senin ananın <laughs> götünü sikeyim ha. Senin o kaşar ananı sikeyim.
Arayayım birini daha arayayım.
Ulan sen yarrağı yiyince nevrini şaşırdın sen. Beter oldun Ozan ya. Ne oldu sana böyle senin ben dedeni sikeyim Ozan. He?
Ulan senin babanda suç yok. Sen nasıl bir
Ahmet ananı sikim bir sus la, vır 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 bir sus amına kodum. İşte kız arıyoruz, anasını siktiğim bir sus.
sikik orospu çocuğu senin.
Dinle de otuz bir çek orospu çocuğu.
Senin. Ozan, ananın önünde babanı sikeyim, babana rencide edeyim senin. He, o...
Aşkım ne yapıyorsun?
Ya senin aşkını sikeyim, senin ilk aşkını, son aşkını, ızdırabını sikeyim senin ya.
otuz bir çekiyorum ben de aşkım, ne yapayım?
Moruk siktir git siktirini sikeyim ya.
otuz bir çekiyorum ben de ne yapayım?
Amına kodumun çocuğu.
otuz bir çekiyorum, Ahmet'in anasını sikiyorum tamam mı? Sonra otuz bir çekiyorum aşkım, anladın mı?
<coughs> Orospu çocuğuysan artık ben burada senin ananı sikiyorum.
Ya sen de anla aşkım, bağırmayayım o zaman.
Gelip bir de kendine erkek diyorsun. Senin ananı götünü yerim, götünü Ozan.
Sen ne yapıyorsun?
Madem öyle ben hoparlörü kapatıyorum. Amına kodumun çocuğu.
Bir saattir çünkü bir tanesinin anasını sikiyordum, ondan sana bekle dedim ben. Yoksa sana bekle der miyim aşkım benim?
Ananı sikerim. Orospu çocuğu seni.
Ağzını burnunu yediğim. Ya aşkım, Ahmet İnan diye bir orospu çocuğu var. Katkısız bir orospu çocuğu.
Sen havla orada orospu çocuğu.
Sabahtan beri bana bana sardı biliyor musun?
<laughs> Ne tür bir yavşak amına kodumun çocuğu ya.
Canı sıkılıyor, götüne kalıp arıyor orospu çocuğu. Ona sövüp duruyorum ben de.
Ben burada anasını sikiyorum. Orospu çocuğunun orada yaptığına bak ya. Senin ben neyini sikeyim dedeni.
Tanıyor musun öyle bir orospu çocuğunu sen?
He? Amına kodumun çocuğu.
Tanımazsın zaten aşkım. O orospu çocuğu kim tanır ki?
<laughs> Ulan Ozan var ya, senin beynini sikeyim ya Ozan.
Anasını sikeyim onun ben.
He? Senin beynindeki nöronları sikeyim. Ulan
Aşkım şu an çok sakinim zaten. Sesini duydum ya, kendime geldim şu anda.
iki gramlık beyninle gelip bana oyun mu yapmaya çalışıyorsun sen?
O değil aşkım.
<laughs> Senin babanın götüne sokayım Ozan.
Şu anda bir yerde bir sinek vızırlıyor böyle vız vız vız.
Senin amını yerim Ozan.
Ahmet İnan olmasın o. Anasını siktiğimin fahişesi.
Sen Türk ya. Ha? Ozan şimdi sana senin amını sikeyim diyeceğim. Sen benim amım yok ki diyene kadar <laughs> bir bakmışsın amın çıkmış ha.
Aşkım diyorum ki Ahmet'in anasını sikmeye devam edeceğim. Kapat, ben seni arayacağım, tamam mı?
Şşt. O kıza söyle, aşkına söyle gelsin bana da versin bir Ozan ya.
Hadi öptüm her bir şeyinden. Yazarım ben sana hemen.
Ha?
Ha, tamam mı?
Gelsin bana da versin, ben de sikeyim, ortaklaşa kullanalım orospuyu.
Uğraşmıyorum aşkım. Az bir şey daha sikim kapatacağım.
Ulan o değil de sana hangi kız bakıyor ya?
Hadi öptüm, görüşürüz.
Ha? Senin kabrine çekişeyim Ozan.
Aşkım kapat, arayacağım hadi.
Sana hangi kız bakıyor senin ben...
Hadi bay bay.
Ya şimdi ben <laughs> daha
Ahmet o değil de hangi kız diyorsun da amına kodum, on tanesini aradım. on tanesi seni tanımıyor amına koyayım.
Lan senin bu tipine hangi kız bakıyor?
Sen nasıl bir adamsın lan?
Yavşak orospu çocuğu. Ulan sen amına kodum çocuğu, bu tiple sana kim bakıyor?
Orospu çocuğu seni. Ananı götünden sikeyim senin. Çatır çatır ananı götünden sikeyim orospu çocuğu.
Senin bu yaptığın yavşaklıklar var ya.
Kayıt almıyorsun değil mi sen şu anda? Yemiyor kayıt almak tabi.
Bak sen götür yavşaklığın kitabını yap Ozan.
Ananı götünden sikeyim. Kundaktaki bebeğini sikeyim. Senin anne diye çağırdığın karıyı sikeyim. Abla diye karıyı sikeyim orospu çocuğu.
Senin sikeyim Ozan. Yavşaklığın kitabını yaz.
Ahmet şu anda ben kaçıyorum tamam mı?
Ama kodum
Sen öyle anla.
senin amını sikeyim, senin bacını sikeyim bacını.
Ee, öyle anla. Ben şu anda hatunla buluşacağım orospu çocuğu.
He, orospu senin bacını alayım da sikeyim, porno kasetlerini çıkartayım he.
Sen şu anda kaçıyor diye ilan et beni anasını sikeyim.
Şahin Kayla bir olayım da bacının pornolarını çıkartayım senin.
Ay ay gideyim biraz hatun sikim de senin gibi elimi sikmiyorum en azından.
He? Ulan senin bacını sikeyim de götüreyim Brazzers'a atayım Ozan.
Geldiğimde arayacağım seni orospu çocuğu, tamam mı? Kaybol orospu çocuğu.
He? Bak, amına koy.
Puh.